Beyler yeni bir fikir ortaya attılar. Kiraları yüzde yirmi beşten daha fazla arttıramaz kimse diye kanun teklifi meclise getiriyorlar. Böyle bir hazırlık içindeler. Kiraları yüzde yirmi beşte sabitleyeceğiz. Buna güler miyiz, ağlar mıyız bilemem. Ama yirmi senelik beton ekonomisinin iflasının belgesidir bu. Yabancıya konut satışının Türkiye'de kiracı ev sahibi ilişkisini getirdiği noktanın belgesidir. Ve bu tablo hem ev sahibini hem kiracıyı mağdur eden, konut sahibini ve kiracıyı mağdur eden bir tablodur. Şimdi Erdoğan bir şeyi sabitleyeceksen, bırak vatandaşın sahip olduğu binanın, konutun, iş yerinin kirasını sabitlemek için kanun çıkarmayı, sen kendi yaptığın zamları sabitle. Doğalgazı sabitle, mazotu, benzini sabitle, elektriği sabitle ve bu tartışmalar Türkiye'de hiç yapılmasın. Beyefendi doğalgazdan gübreye, elektrikten akaryakıta olağanüstü yüzde dört yüzlere bulan zamları yapıyor. Burada sabitleme aklına gelmiyor. Vay efendim iki bin yirmi üç Temmuz'a kadar kira artışlarını yüzde yirmi beşle sabitleyeceğiz diyor. Bu savaş halinde olabilecek işlerdir. İkinci Dünya Savaşı'nda bunun bir örneği yapıldı. Ama Türkiye'de benim bildiğim bir savaş hali yok. Hal böyleyken bu sabitleme mantığı kendi kusurunu, kendi suçunun bedelini ev sahiplerine çektirme, konut sahiplerine çektirme mantığıdır. Tekrar çağrı yapıyorum. Evet, kiracılar çok mağdur. Yüksek enflasyondan dolayı konut sahipleri de çok mağdur. Bunun, bu mağduriyetin tek sebebi var: Recep Tayyip Erdoğan. Ve bu kayıt dışılığa yol açar Erdoğan. Kimse senin sabitlemene göre e, bu işe uymaz. Tahliye davaları patlar Türkiye'de. Ya da kayıt dışı olarak bina sahibi der ki ben sen bana on bin lira vereceksin ama resmen yedi bin lira almış gibi işlem yapacağım der. Mağdur gariban kiracı da buna uyacak. Türkiye'yi bu yol ve yöntemle kayıt dışılığa teşvik eden bir kafayla da maalesef karşı karşıyayız. Tekrar çağrı yapıyorum. Kira sabitleme işini bırak, akaryakıta, elektriğe, doğalgaza, gübreye vesaire bu fiyatları sabitle, bize yeter. Gölge etme aslında Türkiye ekonomisine Erdoğan gölge etmese bu yaşadığımız, konuştuğumuz sorunların yüzde seksenini bugün konuşuyor olmayız. Değerli arkadaşlar, sağlık çalışanları ile ilgili bir paket şu anda e, bugün e, Sağlık Komisyonu'nda, Tahliye Komisyonu olarak görüşülecek. Sonra da plan bütçede görüşülecek.
Daha dün gibi altı ay önce bir Aralık günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir teklif getirdiler. Biz de yetmez ama olur evet dedik. Sağlık çalışanlarımıza yönelik bir mali iyileştirme yapıldı. Üç gün sonra üç Aralık'ta sabah Cuma günü meclisin çalışmadığı bir gün olmasına rağmen toplandık. Tabip dışı sağlık çalışanlarına da bir katkı yapalım dediler. Olur dedik. Meclisi topladık. Meclise kürsü arkasında geldi bakan, bürokratlar. Ya biz bunu geri çekiyoruz, sonra hepsini bir yapacağız. Yanlış yapmışız dediler. Bu bir sürü sağlıkçıyı umut, umut bağlı, umut verip ondan sonra hayal kırıklığı yarattılar. Ve aradan altı ay geçtikten sonra yeni bir paketi güya sözde sağlık çalışanlarıyla ilgili bir iyileştirme adı altında şu anda meclise getirdiler. Aralık'ta döner sermayeden yüzde dört yüz elli oranında pay vereceğiz, artış yapacağız demişlerdi. Şimdi mecliste görüşülen teklifte bu yüzde dört yüz elli, yüzde iki yüz altmış beşe düştü. Hani bunlar Türkiye'yi terk eden doktorlar için giden gitsin diyordu ya. Şimdi anlıyoruz ki daha ne bekliyorsunuz? Hemen gidin diyorlar doktorlar. Ve sağlıkta vahim bir tablo yaşanıyor. Ankara'nın Mamak ilçesinde oturan bir vatandaş randevu istediğinde, randevu sisteminden Haymana Devlet Hastanesi'nde vatandaşa randevu veren bir sistemle karşı karşıya. Ya da Çankaya'da oturan, Yıldız'da oturan bir vatandaş randevu istediğinde, randevu sistemine girdiğinde Ankara'nın yüz otuz kilometre ötesinde Polatlı Devlet Hastanesi'nde vatandaşa randevu veriliyor. Doktor yok. Türkiye'nin bazı illerinde, bazı illerinde genel bir tek genel cerrahın olmadığını biliyor musunuz arkadaşlar? Bir tek genel cerrah yok. Ee, arkadaşlar söyledi, Uludağ Üniversitesi o, çocuk onkolojisi kapandı. Doktor yok. O branşta uzman yok. Sağlık sisteminin geldiği hale bakın. Yani kavimler göçü var da şimdi hekimler göçü başlattınız Türkiye'de. Bu ayıp size yeter. Yani Allah'tan korkun diyorum, kuldan utanmadığınızı biliyorum. Yani vatandaşlara karşı ahlak sınırlarını zorladığınızı bildiğimiz için artık Allah'tan kork, kuldan utan demiyorum Erdoğan'a. Allah'tan kork. Allah'tan kork. Bu tabloda bugün meclise gelen teklif sağlık çalışanlar için, doktorlar ve diğer sağlık çalışanlar için tam bir hayal kırıklığıdır. Tam manasıyla kelimenin tam karşısı, karşıtlığı, karşıtı olarak bir alay etme teklifidir. Doktorlarımızla bugün meclise gelen teklif, doktorlarımızla alay etmekten başka hiçbir şey değildir. Bunu da kabul etmek mümkün değil. Cumhuriyet Halk Partisi söylüyor, geç de olsa yapıyorlar. üç bin altı yüz ile ilgili dilimizde tüy bitti.
Bir açıklama yaptılar. Kanun ete kemiğe bürünmüş değil. Biz görmedik. Gelecek, şüphesiz gelecek. Burada <clears throat> şu uyarıyı peşinen yapalım. Kamu içerisinde farklılıklar, standart, mevki, işte yardımcı hizmetler sınıfı, genel idari hizmetler sınıfı, şeflerin durumu ayrı, uzmanların durumu ayrı. Niye? Şu mecliste her hafta maddelerce sayısız madde içeren kanun çıkarır iken bin dokuz yüz altmış beş yapımı altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurluğu Kanunu niye bir ele almıyoruz kardeşim? Aynı birim içinde aynı okulu bitirmiş şef görevinde olan birisi bunların getirdiği mantıkla farklı bir katsayı alacak, ek gösterge alacak. Uzman statüsündeki birisi farklı ek gösterge alacak. Bu caiz mi? Tahsil aynı, hizmet yılı aynı, fark devam edecek. Biz üç bin altı yüzü kayıtsız şartsız elbette biz de söyledik. Doğrudur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ısrarlı e, talebi ve takibi sonucu geliyor ve ama şimdiden uyarmayı bir görev sayıyoruz. Hakkaniyet ve adalet içinde gelmelidir. Adaletsizlik barındırmamalıdır. Kanun meclise geldiğinde hiç şüphesiz maksimum adalet için Cumhuriyet Halk Partisi olarak azami gayreti de göstereceğiz. Ve şunu soruyoruz. Bunu açıkladılar. Kanun gelecek. Efendim yürürlük tarihi bir Ocak iki bin yirmi üç. Neden? Niye? Daha Haziran'ın başındayız. Biz bu kanuna destek de vereceğiz. Gelin, getirin, çıkaralım ve Temmuz, bir Temmuz itibariyle geçerli yapalım. Elinizi tutan ne? Efendim bunun için ek bütçeye ihtiyaç var. Buyurun getirin kardeşim. Buyurun getirin. Ek bütçeye ihtiyaç var ise ki bir sürü meselede siz ek bütçe getirmeniz gerekirken getirmeden böyle artışlar yaptınız. Hadi bunu da yap, getirmek istiyorsanız buyurun getirin. Ama üç bin altı yüzü daha fazla bekletmek, Ocak iki bin yirmi üçe e, uzatmak, bu da insanların umutlarıyla oynamaktır. Buradan çağrı yapıyorum. Kanunu hazırladığınızla ilgili bilgilerimiz var. Getirin meclise, ek bütçe kanun teklifinizi de getirin. Cumhuriyet Halk Partisi olarak katkımızı verelim ve bunu bir an önce yasalaştıralım diyorum. Değerli arkadaşlar, Nurettin Bey, Hazine ve Maliye Bakanı, Işıltılı Bakanımız geçenlerde herkesi kara kara düşündürmesi gereken bir laf etti. Ee, şöyle, dövizi düşürmek için yüksek faiz artışı yapabilirdik. Ama o zaman üretim bundan olumsuz etkilenirdi. Biz bir yol ayrımına gittik. Enflasyonla birlikte büyümeyi tercih ettik. Enflasyonla birlikte büyümeyi tercih ettik. Yoksa enflasyonu düşürmek için çok sert tedbirler alabilirdik falan filan deyip gitmiş. Ve sonra demiş ki, Bu sisteme e, kur korumalı T L'ye geçerek de bir yandan doları frenledik. Ona biraz sonra değineceğiz. Diğer yandan da üretimi ve büyümeyi tercih ettik. Sayın Nebati, sen üretimi ve büyümeyi tercih etmedin. Sen Türkiye'de bir avuç mutlu azınlığın huzur ve refahını tercih ettin. Kendisi de bunu itiraf etmiş zaten. Bu sistemden dar gelirliler hariç üretici firmalar, ihracatçılar kar ediyorlar, bankalar demeyi unutmuş burada. Çarklar dönüyor diyebiliyor Maliye Bakanı. Yani mealen şudur, AK Parti tercihini zenginden yana yaptı. Enflasyon artsın diyor beyefendi. Ne uğruna? Ne uğruna enflasyon artsın diyorsun? Kur korumalı mevduat. Şimdi anlatacağım. Ne uğruna? Neye yaptın? iki milyonluk ev alana kredi vermek neyin uğruna? Neyin çabası? Ve hazine arazilerini şimdi peynir satar gibi hazine arazisi satmaya başladılar. Ne uğruna? Bütün bunlar akıl dışılıktır. Ve hatta ahlak dışılıktır. Ve vicdansızlıktır. Akıl dışılıkla ilgili bunların yaptığı iş ve işlemler bakımından şunu merak ediyorum ve soruyorum. Ya bir ülke büyüyorsa hep birlikte büyülür. Bir ülke küçülüyorsa hep birlikte küçülünür. Bir sıkıntı varsa hep birlikte çekilir. Bir ferah, refahlık, refah durumu varsa hep birlikte paylaşılır. Hayır. Böyle değil arkadaşlar. Değerli vatandaşlarım, böyle değil. Sen inim inim inliyorsun. Bak bu yılın ilk dört ayında, ilk dört ayında, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, bankalar, Türkiye'nin bankaları ne kadar kâr etmiş biliyor musunuz? İlk dört ayında yüzde üç yüz yetmiş dört kâr artışı var. Yüzde üç yüz yetmiş dört bankaların. Nasıl olacak bu? Banka kâr ediyor, vatandaş zarar ediyor. Merkez Bank nasıl kâr ediyor banka söyleyin. Bankaları, bankaların sahiplerini besleyen beşli çeteye çalışıyor diyoruz hep. Evet, beşli çete var. Bir cebinde, bir yanında, bir yanında da banka patronları var. Arkadaşlar, değerli vatandaşlar, faiz faiz nas'tan bahsediyorsun. Evet, Merkez Bankası politika faizi yüzde on dört. Banka patronu ne yapıyor değerli vatandaşım biliyor musun? Devletin Merkez Bankası'ndan yüzde on dörtle parayı alıyor, sana yüzde yirmi sekize satıyor, sana devlete de satıyor. Devlete de yüzde yirmi yediden satıyor. Hele enflasyon endeksli borçlanmada Merkez Bankası'ndan yüzde on dörtten aldığı parayı bankanın patronu devletimize yüzde yetmişe satıyor ya. Bu nasıl bir akıl?
Bu akılsızlıkla bile izah edilemez. Beşli çeteye yol geçiş garantisi veriyorsun, süre uzatımı veriyorsun, maliyet artışı veriyorsun. E banka patronlarına yüzde on dörtten parayı veriyorsun, yüzde yetmişten geri alıyorsun. Bunu bana çıksın. Maliye Bakanı mı kim izah edecekse Erdoğan hariç. Birisi izah etsin, millete izah etsin. Aziz vatandaşım, senin paranı on dörtten banka patronuna veriyor. Banka patronu sana senin paranı yüzde yirmi sekizden faizle veriyor diyorum ya. Bundan vahim bir durum olabilir mi arkadaşlar?